Herkese selamlar. Bugün sizler için nefis bir sos ile hazırladığım spagetti tarifimi paylaşacağım. Spagettimizin yapımına başlamadan önce fırını ızgara ayarında 200 derecede ısıtmaya başlayalım ve ocağa uygun bir tencereye makarna suyunu koyalım. Sos için bir adet mor soğanı iri parçalara ayırıyoruz. 2 adet domatesi de aynı şekilde iri parçalara ayırıyoruz. Bir baş sarımsağı enine ikiye kesiyoruz. Biberlerin çekirdeklerini çıkartıp onu da iri parçalar halinde kesiyoruz ve hepsini fırın tepsisine alıyoruz, fırına veriyoruz. Diğer tarafta tencerede kaynamaya başlayan suya az tuz ilave edip spagettimizi haşlamaya atıyoruz. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. İster çok pişirin ister al dente, bu tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. Spagetti pişerken fırınımıza bakıyoruz. Sebzelerin üzeri renk değiştirmiş ve suyunu salmışsa tepsiyi çıkartıyoruz. Daha fazla köz tadı olması için karartmak isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Derin bir kaba alıp sebzeleri sarımsağı kalın kabuğundan kurtararak içine sıkıyoruz ve el blenderından geçiriyoruz. Pürüzsüz bir doku elde edene kadar bu işlemi birkaç dakika sürdürüyoruz. Dilerseniz acı biber kullanabilirsiniz. Acı sos seviyorsanız eğer. Ayrı bir tencereye 3 yemek kaşığı tereyağını alıp kızartıyoruz güzelce. Üzerine domates sosunu hazırladığımız güzel sosu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Sos kabına bir kepçe kadar makarna suyundan alıp karıştırıp onu da ekliyoruz. Bu arada tereyağı yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Karıştırıyorum. Ve diğer tarafta pişmiş olan makarnayı direkt maşa yardımıyla sosun içine alıyorum hepsini. Evet, spagettimizin sosla iyice birleşmesi için 3-4 dakika kadar bu şekilde pişireceğiz. Soslu spagettimiz hazır. Sıcak servis yapınız. Hem pratik hem bol vitamin içeren bu makarna tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Hoşça kalın.